Öyle dursun ya.
Yere koydum.
<laughs> Evet. Yani. Anne ben çok acıktım. Anne. Anne yemek. Anne. Anne yemek. Anne. <laughs> Şuraya bir açayım. Aa, lan açılmıyor.
Açılıyor.
Nasıl ya? E neden açılmıyor şu an? Ha, şuradan mı tutacağım?
Evet.
E tutuyorum.
Ha!
Hani?
<laughs>
E bu açılıyordu. Açılmıyormuş.
Şu. Tabak, tabak, tabak.
Aldım. Masaya koyayım.
Sen de masada kendin.
Arkadaşlar ben şimdi
On ikide yatıyorum bakayım ben. Sen oradan beni alırsın. Biraz sonra oradan
evet, telefondan aldım.
Dene, denemek istersin.
Ya bugün ay buçuk.
Sorun beşi ki. Biraz sonra beş oluyor.
Hı.
Beşinde ya ben bakayım deneme yaparım.
Evet masayı kurayım ben çocuklar.
bin altı yüz kağıt var. Ama
Oh.
bir ay var.
Ya masalı
Tamam. Şöyle şuraya koyayım.
niye bir yer bir yer koyuyorsun?
Evet. Oy. Böyle koymak istiyor canım.
Sen sandalyeye oturamazsın ki.
Dur çeşme açılıyor mu? Ha, elimi yıkayayım da.
Evet.
Birazcık da açayım.
<coughs> Benim şapka şuralardaydı. Gören oldu mu?
Dede aklımı çıkarttın.
Çıkarmasın kızım.
Eşeğe, eşeğe taktım.
Şapka. Nereye oğlum?
Eşek.
Nerede o?
Bak burası Hello Neighbor'ın evi değil mi?
Evet, kendi, kendi evim.
Hadi ver kafam üşümesin de. Dedenin kafası üşümesin.
Ha.
Hadi oğlum.
Aha şapkanı versin.
Şurada.
He doğru. Eşeğe taktım diyor. Eşeğe takmamışsın burada.
Önünden geçiyorsun da görmüyorsun
Çöp var.
Buraymış ya.
dede bir sana.
Ben buz kabuğunu aldım. Bak.
Aa, muzu yemişsin. Aa, sen, sen zaten muzu yemişsin.
Yemedim.
Çöpe at çöpe.
Ay yemedim. Şöyle şuraya koyayım.
O küçük ya. Yok, yemek olarak yemek olarak onu mu vereceksin?
<laughs> Tabağa koyayım. Evet.
Çok çirkin ben.
<laughs> Çünkü ben bir pisliyim.
O açılmaz orası.
Açılmıyor.
Orası zorla açılır.
Çocuklar kavga etmeyin, tamam mı?
Hı-hı. Şöyle bir tabağa alayım. Alamıyor. Yüksekte ya.
Zıplayıp alabilirsin.
Buzdolabına bakayım.
Zıplayıp alabilirsin. Dolapta hiçbir şey yok.
Hiç. Şunu alabiliyor muyum?
Aşağıya bak. Aşağıya.
Aşağıya bakayım.
Aşağıda da yok bir şey. Ama ben çünkü bakmıştım. Bomboş.
Dolabı kapatalım. Anne! Dolapta hiçbir şey kalmamış.
Bak orada bir şeyler var. Aa, muz var.
Bunları koyayım. Muz koyacağım.
Hem de yenilmemiş.
Nasıl tuttum? Yiyeyim mi? Nasıl yeniliyor? Yenilmiyor sanırım.
Yeniliyor.
Yenilmiyor.
Ya şeye bas.
Ne?
Şu ortadakiye. Ortadaki.
Ay yedim.
Evet, yersin işte öyle.
Şöyle bunu da çöpe atayım. Dışarı çıkayım.
Hı, çöpe. Senin çocukların yok.
Biliyorum.
Yok, çöpümüz bizim evde var.
Biliyorum. Başka yapacağım. Başlayalım, ben şuraya atıyorum. Ne dersin?
At köşeye bile.
<laughs> Köşeye at.
Ama ben alacağım çöpü.
Maymunlar yer. <laughs>
Yok. Yok. Diğer muzu da yesene.
Dur şu öbür kabuğu da atayım da. Şunu şöyle alayım.
Onu da al, hepsini al. Ya basılı tut.
Ama ben ne yaptım öbürünü?
Attın.
Attım mı? Nereye? Nerelere attım?
O yok. O portal attı. O yani gitti.
Bakayım. Evet. Gitmiş.
Çöp attı.
Öbür muzu da yiyeyim.
Bir, hayır. Yok. Attım. <laughs>
Yedik.
Onu çöpe at, çöpe.
Bu sefer şuraya koyacağım.
Yap.
Şuraya. Dur.
Aa, gitti. <laughs>
Gitti yine. Aa, oraya koydum.
Ha, oraya koymuşsun.
Şunu alayım.
Bunlar ne?
Masaya koyayım.
Evet, yemek mi yiyeceksin? Hiç mi yok? Ya biz hortladık. Bak bana doğru gel. Böyle geliyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şunu alayım.
Bunda da başladı. Bunda da başladı.
O reklamı herkes bilir.
Annem babam gelene kadar sen oyna. Ondan sonra ben oynayayım. Gidelim. Yani ama gider.
Ben, ben sandalyeyi nereye koydum? Atmışım.
Attım gitti. Yo, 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 yo.
Sen de sanırım büyük ekrandan izliyorsun.
Hmm.
Lan!
Attım gitti. <laughs>
<laughs> Nereye gitti?
O da yok oldu. Ha, o da yok. Kendi, kendi şeyini yap. Biz altı kişi miyiz?
Hep
Bunda da baş, bunda baş.
hemen öylesine koydum ama beni döndürmezsen rahat koyabilirim.
Hiç yok.
Ya yine mi? <laughs> Bunu ben seni çöp atayım.
Çöpe mi?
Hello Neighbor'ın evinin oraya koyayım.
Ne yapıyorsun? Ben koyabilirim. Aslında ben koyardım. Ama sen bana vermezsen de koymam.
Ben gidiyorum, ben korkuyorum. Kendi evimde vakit geçireceğim ben. Kendi evimi seviyorum ben çünkü.
Hello Neighbor, belki hayatımı seviyor musun?
Aa, sevmiyorum o çünkü o eşek. Şöyle televizyon açayım.
Ya bu benim en sevmediğim şey. Korkunç hem de.
Şöyle açayım.
Охей, я вердаки, бартоша лаповать на мой накал и чистец. Кисёдня растует вечная, дыбоблачная дуся по грабзонам, денеле в шаном радокке.
Ben koyayım mı? Ha?
И масса рахошая монастыря дышесятидя тельная вагатшина досня очепнания
Daha yeni yeni öğreniyorum ya.
И от робки вдора
Koy şuraya oğlum. Ya bu ne ya?
Ятищих на затище шайны конечно. Рокоты племаль
Abla sen görünmüyorsun ki. Sen görünmüyorsun. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar sen koysana ikisini de. Tamam. Televizyonu da kapatıyoruz.
Şimdi ben. Ben kendime
Kapat. Aa, aldım. Aldım televizyonu aldım. Koy geri.
Çöpe atacağım. <laughs>
Hayır <laughs> sakın sakın bak küserim.
Ya!
<laughs> Bak küserim.
Tamam duralım.
Aa!
Ben neyi seçtim? Aa, çöpe almışım.
Koy.
Aa, ters koydum. Artık buradan sileceğim.
Hayır. <laughs> Hayır. Bak küserim.
Kutusunu da şöyle koyayım.
Ver şunu bir ya.
<laughs> Attım çöpü de gitti.
Al şu televizyonu.
Ters koydum. Hiçbir yok. O ters.
Şu tarafa.
O taraftan da o tarafa koyalım. Heh.
Çöpü nereye koymuş Allah aşkına ya.
Allah.
Çöp mutfakta olmaz mı çocuğum?
Olmaz tabii. Çöpü koydum. Çat attım kırılıyor. Cam olursa kırma.
Hello neighbor dayı.
Allah'ım bir çıkarma.
Kumandayı aldım. Kumandayı şeyin üstüne.
O kumanda. Kumanda. Ben kumandayı da oraya koy. Ya şu sandalyeyi ver bir koyayım.
Sen koy dediğimizde ne yapıyorsun abi? Heh.
Fırlıyor.
Şunu da şöyle. Ya şu koyulmuyor. Birisi koyulmuyor ya.
Ver bakayım.
Dur.
Aa, bu sefer koyacağım. Tamam. Koyamazsın, koyamazsın.
Hı, koydum. Koydum.
Ama bir tane daha sandalye lazım bize.
Çöpü.
<laughs> Üç tane daha sandalye.
Çöpü.
Dört tane daha sandalye olsa kaç eder?
Hemen şimdi söyleyeyim.
Yani kolay abla, kolay kolay.
Lan çöp nerede?
Altı.
Buraya atmışım.
O yüzden buzdolabına. Buzdolabında.
Buzdolabına çöp koyacağım ben.
Ya ama hiç olmaz.
<laughs> Bir deneyeyim bir. Bir deneyeceğim. Alt kısmına koyacağım.
Koy.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi buzdolabına çöp.
Koyduk. Çöp gitti.
Çöpü şöyle koyalım.
Çöpü çöpe at. Çöp, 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 çöpü çöp, çöpe çöp. Çöp, çöpe, çöpe.
Lan!
Ha, bu sefer de oraya gitti.
<laughs>
Ya bu nasıl bir çöp abla?
Hiç sığmıyor bir çöpler ya.
İlk defa, oh, hayatımda ilk defa böyle bir çöp görüyorum arkadaş.
Şöyle şuraya koyayım artık yani ne yapacağız değil mi?
Hayır. Çöp atacaksın.
Çöp çöpe atılmıyor.
Atılacak. O çöpe atacaksın. O çöpe atacaksın. Aa,
Üstüne koydum bak.
ha?
<laughs>
Hayata dokun.
Dokunuyorum zaten her şeyi masaya, bilgisayara, telefona. Değil mi?
Hayata diyor.
Eşekler bazıları ya.
Dat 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 dat. Hayata dokun diyor.
Hı.
Evet dokun diyor.
Dursun. Ah!
Hayata dokun diyor. Hayata.
Şu vazoyu da şuradan mı burada mı olsun ya? Bence olmasın değil mi?
Yok alamazsın.
Alamıyor.
Evet, çünkü o ha, koltuğu bile alamaz.
Şöyle seni şuraya koyayım. Şuraya. Hı.
Baba baba bak.
Bak.
Adını bununu bununu.
Buraya koydum. Ne de? Kumanda burada nasıl?
Evet. Kötü.
Bence orada dursun. Hı hı. Şöyle telefonu alayım mı?
Aa, oraya biliyorsun.
Alo. Ha tamam tamam. Tamam bay bay. Koy. Koy. Hı. Radyo açayım.
Рыб Рыббасную сафра дагизумтья. Мапси апшарепному аншаны родственную даринасты равмони чури. И сегодня мандусю голзину чуни дини серный сокт. Сокт, тракотулы парагарим дайной сивмаси индерной кире.
Ekmek makinesinin ne işi var orada?
Маншонвар шерной дайну
Ekmek makinesi. Ocağı aç, ocağı. Ocağı aç.
Yumurta. Ha, ocak açılıyor mu?
Nasıl bir şey?
Yumurtayı alayım. Aldım.
Evet alabiliyorsun. Ya basılı tut.
Al. Ha, koyalım.
Basılı.
<laughs> Tavayla.
Шаному и сегодняшнему.
Tamam.
И кат, и сегодняшнему Тикина Лосевников,
Sandalyeye otur. Ne yapıyorsun?
Ne bileyim.
Миксиндайгер и Зарбарочи Киры Рифет
Devrilmesin sandalye.
Sucuklu yumurta yapmışsın sen.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Lan! Neler oluyor? Şu masayı bir toplayalım.
Arkadaşlar bir dakika ben de duruyorum.
Koyalım.
Bence yeter sarılamayayım.
Şunları bir bulaşık makinesine koyalım. Oğlum bu nedir ya?
Evet çok pislenmiş tabaklar.
Herkes yemeğini yedi, sandalyeler falan devrilmiş.
Sandalyeler burada duruyor.
Bulaşık makinesi nerede?
Bulaşık makinesi yok.
Fırına koyalım.
O tuvalette.
Fırına koyalım. Ne?
Tuvalette.
Üst katımız da varmış.
Tuvalet yukarıda değil.
Bir şöyle bir üst katıma bakayım.
Aşağıda. Biz, orada bizim yatağımız var.
Oo,
Yatağa yatabiliyor musun?
yatabiliyor musun?
Burada da annem yapalım.
Aa, daha diğer taraflar var mı? Daha diğer taraflar var. Ya bu taşı verin.
Tuvalet aşağıda da nerede?
Aşağıda şeye git mutfağa. Mutfağın yan tarafa dön. Orada tuvalet.
Ne orası tuvalet mi?
Tuvalet evet. Git.
Hani bulaşık makinesi? Bu mu?
Evet.
Şurada yıkayalım.
Orada yıkarsın sen de.
Ne yapalım? Evde bulaşık makinesi yokmuş.
Evet.
Tabii burada yıkayacağız.
Tuvaleti yıkasana.
Tabii klozetin içinde de yıkayacağız bulaşıklarımızı. Ay attım.
<laughs> Hepsi de yok oldu. Hepsi oraya gitmiş.
Aman mutfakta yıkasak iyi olur. Kapat şunu. Kapat. Kapat. Kapat.
<laughs>
Tuvalete gireyim. Otur. Anne şeyi açalım.
Soba var bir tane. Soba. Soba, soba, soba.
Her neyse biz şu elimizdekileri bir bırakalım.
Soba, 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 soba. Sen zaten biraz görüyorsun saç.
Lan yine mi yere attım?
Ha bizi gözün göremiyor.
Yeter oraya mı gidersin ya Allah aşkına? Şu elimizdekileri hiç bırakamadık ya.
Ya tabakları mı kıracaksın sen? Allah.
Şu evi
Çeşmeye at gitsin.
atamıyoruz işte.
Atabiliyorsun. Oraya koy tabakları. Oraya koy tabakları. Eh yanına da onu koy.
Lan.
Aha kırıldı bardak. Hı, bardak tabak.
<laughs>
Tabak bardak bardak tabak. Üf, camdan yapıştı kırdı. Hey. Ya sodanın ne işi var orada?
Bu da değil o.
Soda, <laughs> soda, soda, soda.
Hayır.
O da bir şafari gele gele gele.
Şu açılsın bari. Açılmıyor.
Ya me me hey durma ya.
Şu sandalyeyi bir alayım.
Koyun gibi me me yapıp duruyorsun. Ya şu sandalyeleri düzgün koy. Hı? O tabağı da al sen tabak. Allah Allah. At gitsin tabağı. Tabağı.
Annemiz kızar evi dağıttı diye.
Aa kırdı.
Çatlak yumurtalar ilk başında.
Eh tamam. <laughs> Lan.
Arkadaşlar hep benim kafam karışıyor. Ben delirdim. <laughs> Bir oturuyorum bir. Ya ne yapıyorsun sen? Aa ters, ters yapıyordun.
E tabağa koydum.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar ablamı görüyor musunuz?
Lan. Lan şöyle bir koyamıyor muyuz ya? Doğru düzgün. He, şöyle koyamıyor muyuz?
Bakayım.
Ya yine mi devrildin?
Devrili, devrili, oğlum, o devriler sandım. Oraya niye vuruyorsun? Bir seni bir köşeye, bir seni bir köşeye.
Tava da şurada kalmış.
Ya tavayı, tavayı, ya tavadaki yumurta dökülmüş. Mantı yumurtası, mantı yumurtası, mantı çorba yumurtası. Ona
Tavayı şuraya koyayım.
tabak, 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 tabak,
Tabağı da şuraya koyacağız. Ne yapalım?
tabak, tabak.
Şuradaki vazoyu da alayım.
Yeah. Arkadaşlar ben
Heh. Şimdi şöyle bir oturma odasına bakayım.
Oturma odası zaten.
Efendim? Hayır. Efendim? Süt mü? Babaanne daha içmeyeceğiz biz sütümüzü.
Ben içeceğim. <laughs>
Üst kata çıkayım, üst kattan. Şuraya bir bakayım. Hmm, şurada da
Arkadaşlar, babaanne hiç bugün
gözlük var.
gözlük ne ama ya? Gözlüğü tak. Tak gözlüğü tak. Tak gözlüğü tak. Tak tak tak.
Ya. Burası kutu odası. Yukarı çık yukarı. Uyuyalım uyuyalım.
Şu ne?
Uyuyalım. Ben olsam farklı bir şey. Sen olsan farklı, ben olsam farklı. Aa, kitap.
Evet, kitapmış. Odamıza koyalım kitapları.
Alamazsın ki ya. Hiçbir yok. Aa, hiçbir yok. Hani zor
Konuşayım bari.
Ya arkadaşlar ben
Şurada mı kitap?
Ah, elim gitti. Seni açalım. Bak saçlarını
Bak evi çok güzel yapmıyor muyum? Bak.
Çok çirkin yapıyorsan.
Orada bak bir kitap. Ne?
Çok çirkin.
Bak.
Ama böyle mi olur? Masada mı olur? Olmaz.
Evet, kitap böyle masada olmaz mı?
Olmaz.
Arkadaşlar kitaplar masada olmaz mı?
Olmaz.
Bazıları masada olur. Belki bunların bazıları.
Masada.
O zaman şuraya koyalım.
Yastıkları al. Yastıkları alabiliyorsun. Evet, aa, oraya koysan olur işte.
Şuradaki kitabı da alayım.
Yeah. Şarkı.
Koy. Devrildi.
Kitabı oku, kitabı oku, kitap. Ya niye alıyorsun onu? At.
Ne doğru.
At.
Lan.
Hey. Basılı tutma, bas geç. Bas. Bas bir de. Bas. Basılı tutma. Heh, bas.
Şunu da alayım bir.
Bas. Onun he kitaplar yeri işte orası abla.
Oraya koydum ben birisini. Bu ne ya?
Ha, çöpü, çöp, onu çöp kutusuna atabiliriz. O küçük çünkü.
Bunu şurada koyalım da.
Onu çöp kutusuna atabiliriz.
Mesela şurada bir şey içiyormuş filan değil mi?
Evet, bizim bizim erkek çocuğumuz şey içer, bilgisayarına bakar galiba.
Bunu kilere götürelim.
Evet, kiler. Kilerimiz de aşağıda. Bizim kilerimiz.
Şurası. Değil mi?
Hadi kilere
Atalım. Şu radyoyu da bir kapatalım. Başımız şişti. Değil mi?
Evet.
Oh be, rahatladık.
Oh be, evet. Aynen böyle.
Dış kapı mı açık?
Ya bir birisi arıyor seni. Berra arıyor seni. Berra, Berra.
Arkadaşlar Berra falan izlerse Berra'ya da merhaba.
Ha, tabii bizim Mustafa da isterse merhaba.
Merhaba diyor. Merhaba, merhaba.
Yahu isterse de merhaba.
Merhaba diyor. Evet, Yakup özledim.
Ya ben de, ben de şu dostumu özledim.
Hadi Berra'yla iki, iki buluşuyoruz da. Korona varken Yakup'la hiç buluşmuyorum.
Yok. Abla sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Ev düzenliyorum.
Çöp kutusu gibi atıyorsun. Onlar çöp at çöp. Bunlar artık çöp.
Aa, onlar öyle dursun.
Kırıldı gitti ya. Kırıldı.
Bunlar öyle dursun bence. Kilerimizin kapısını kapatalım.
Ya sen de her kapıyı kapatıyorsun ama bazı bizim evimizin bak bizim şey kapımız açık mı açık. Allah salon kapımız. Burası da zaten.
Sen süt olmadan iç oradan.
E tamam, getirebilirsin buraya.
Oraya dökülür.
Dökülmez.
Al Eymen.
Video yapıyoruz. Hem videodayız babaanne.
Arkadaşlar sütüm geldi.
O biberonla içiyor. Tam beş yaşına girdi. Hala biberonla içiyor arkadaşlar.
Evet ya.
Biberon bizim şeyimiz.
Biberon bebeği, biberon bebeği.
Biberonsuz hayatımız olmaz.
Ya niye camdan vuruyorsun? Cama yaklaşıp duruyor arkadaş.
Al tuz.
Arkadaşlar.
Al tuz sen.
Babaannem video çekiyoruz.
Mama, ba.
Al.
Video
Ablam da çok güzel.
Eymen.
çekiyoruz.
Eymen ablanın sütünü dökülmesin.
Video çekiyoruz.
Tamam al. İç. İç bir tarafını.
Üf. Bense bardakta.
Dökülmesin bak oralara. Bilgisayarın üstüne falan dökülür.
Süt bardak ne eder?
Mahvolur oralar.
üç yüz üç yüz bin eder. üç yüz üç yüz bin.
Bilgisayar bozulur bak dikkat et.
üç yüz bin.
Arkadaşlar benim babaannem çok konuşuyor.
Yani bıdı bıdı. Bildiğin bıdı bıdıcı. Ha.
Kolya!
Ya nereye tutuyorsun? Artık oranın ucuna mı çıkacaksın? Ya bir yat, bir yat uyuyor ya.
<laughs> Uyuyor mu?
Yastıkları al.
Alayım. Şunu da bir alayım.
Yastıkları alma. Koy koy koy.
Koyayım şöyle.
Yastık. Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Böyle koyulmaz. Şöyle, şöyle.
Yatağın başına koy.
Lan!
Ya. Aa. Artık
Lan oğlum!
yok.
Oğlum! Şöyle koyayım öbürünü de bari değil mi?
Yani koy.
Oğlum!
Aa! Yastık fırladı.
<laughs> Hı, koydum.
Aa, orada bizim gece lambamız var.
Şu dolabımızı.
Zaten biz erkek çocuğuyuz.
Şurada sandalye var.
Ama kız çocuk yapmak yok.
Onunla da koyuyorsun. Masaya koy. Sandalyeye masaya koymayı düşünüyorum ben. Hmm.
Hı, koydum.
Artık baksana ya. Nereye koyuyorsun?
Bak.
Sandalye diyor. Sandalye. O bizim sandalyemiz. <laughs> Ben açmıştım orayı da.
İyi geceler çocuğum. İyi geceler baba.
İyi geceler anne.
İyi geceler ana.
Anam inmek inmek anam. İne. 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 Ya beni niye kilitliyorsun?
Kilitlemiyorum. Lan bu ne? <laughs>
Ya bu da ne? Artık baksana ya.
Koydum.
Nereye koyuyorsun?
Bak.
Sandalye diyor. Sandalye. O bizim sandalyemiz. <laughs> Ben açmıştım orayı da.
İyi geceler çocuğum. İyi geceler baba.
İyi geceler anne.
İyi geceler ana.
Anam inmek inmek anam. İne. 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 Ya beni niye kilitliyorsun?
Kilitlemiyorum. Lan bu ne? <laughs>
Ya bu da ne?